Selam YouTube sevgili dostlar, mereknezo ekranlarına hoş geldiniz. Genshin Impact ile ilgili bilgilendirici ve rehber nitelikli videolar oluş- oluşturuyorum sizler için. Bugünkü videomuzun konusu yeni etkinliğimiz Unreconciled Star. Hemen şöyle bir menümüze göz atalım. Şimdi burada Possible Rewards diyor, yani olası ödüller. Bu tabii ki tamamen sizin elinize, sizin elinizde, size kalmış bunları alıp alamamak. Eğer etkinlikte aktifseniz ve bütün görevleri yapıyorsanız, her şeyi topluyorsanız bunları elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane Fischl veriyor. Onun dışında en önemlisi ise başka hiçbir yerden elde edemeyeceğimiz burada taç gibi bir şey var. Bakıyoruz. Hemen item details'a giriyoruz. Talent Level Up Material. Bu yani şu ana kadar oyundaki en nadir şey diyebilirim. Bunu sadece etkinliklerden alacağız. Unutmayalım. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen gösterelim. Karakter menümüze girdik. Geldik. Razor. Burada karakterimizin e, talentlarını, yani becerilerini geliştirebiliyoruz. Biliyorsunuz şuradaki normal attack, claw and thunder vesaire. Değil mi? Şimdi bunu en son seviyeye getirdiğimiz takdirde, en son seviyeyi zaten getiremiyoruz. Ancak en son seviyeye getirebilmek için o işte gördüğümüz altın tacı kullanacağız. Bu o işe yarıyor. O olmadığı takdirde asla e, karakterlerimizin talentlarını son seviyeye getiremeyeceğiz.
With salt and pepper or.
Tabii ki bu etkinlik bir önceki Elemental Crucible etkinliğinden çok daha etkili. E, özellikle free to play oyuncular için, yani ücretsiz oyunu e, para harcamadan oynayan oyuncular için büyük bir e, olanak sağlıyor karakter gelişimi açısından. Hemen içerisine girelim. Burada e, şu aşağıya Meteoric e, Wave'e bastığımız zaman burada bazı görevler veriliyor. Bunları tamamlamamız gerekiyor ve tamamladığımız takdirde gördüğünüz gibi Primogem yağmuruna tutuyor bizi ve e, Mora veriyor ve yanındaki materyalden de veriyor. Hemen bakalım. Neymiş? Fading Stars Might. Gördüğünüz gibi yukarıda birikiyor bunlar. Bunlarla tabii ki ne yapacağız? E, event shop'umuza gideceğiz. Marketimize, mağazamıza. Oradan alışverişlerimizi sağlayacağız. Bir sonraki aşamada yine bu açılacak. Bu açıldığı takdirde yine buradan da e, Primogemlerimizi, moralarımızı ve e, neydi? Fading Stars Might'larımızı toplayacağız. Hemen e, bir sonraki aşama aslında açıldı ama tamamlama, yani buraya geçebilmemiz için öncelikle Complete the Crisis Deepens Quest demiş. Yani bu görevi tamamlamamız gerekiyor. Görevde ilerlediğimiz takdirde bu kısmı da açabileceğiz. Ve tabii ki e, Meteoric Wave ile bitmiyor, sadece bunlar değil. Buradan ilkine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi e, bazı görevler de verilmiş. Bunlar biraz uzun sürebiliyor. Şu Meteoric Wave'ler kısa sürüyor. Doğru söylemek gerekirse. İşte şuna git, şunu yap, buna git, bunu yap gibi. E, ancak buradakiler Biraz bir tık uzun sürebilir. Şu bölgeyi veriyor bize. Bu bölgede o meteor parçalarını buluyoruz. Bu bölge içerisinde. Ama düşündüğünüz gibi öyle çok zor değil. Burada yürürken mesela e, maviyle e, işaretlediği bir alan çıkıyor ve o alanın içinde o parçalardan buluyoruz. yedi tane istemiş. yedi tanenin dışında, yani daha fazlasını da toplayabiliyorsunuz ki toplarsanız da e, faydanıza olacaktır. Nedenini söyleyeyim. Bu aldıklarım, aldığımız şeyler birikiyor tabii ki. Dolayısıyla ne kadar fazla o kadar markette alışveriş. Marketimizi gösterelim. Event Shop. Buraya geldik. Şimdi Fading Stars Might. Bu yüz, e, yukarıda biriktirdiğimiz yüz on tane materyal. Bununla neler alabiliyoruz? Mora, e, Level Up kitapları, seviye atlatma, Experience tecrübe kitaplarımız, işte taşlarımız, Ascend material'larımız vesaire. Bunları da kullanabiliyoruz. Şimdi burada en faydalı benim gördüğüm, bunları zaten e, bosslardan alabiliyoruz. Do- o şekilde toplayabiliyoruz bunları. Bunları harcamak yerine ne bileyim daha mantıklısı sanırım şuradaki experience kitaplarını harcamak olur. Ama tabii ki ona da harcamak yerine eğer harcamamız gereken asıl bir nokta varsa, bunun gerçi currency'si, yani e, kullanacağı para birimi diyelim, farklı bir yıldız yukarıda gördüğümüz gibi. Bunu ileriki aşamalarda muhtemelen toplayacağız. Bununla e, <clears throat> pardon, nerede o? Heh, şu. Crown of Sagehood. Bu işte ilk bahsettiğimiz materyal, sadece etkinliklerden alacağız bunu. Dolayısıyla e, bu etkinliğin en önemli e, can alıcı noktası bu diyebiliriz. Bunu ilk bunu alacağız abi. İlk e, odaklanmamız gereken nokta bu. Etkinlikte ilk bunu alacağız. Limited item diyor zaten, bir tane muhtemelen veriyor. Yanında sayı belirtmemiş. <clears throat> Bunların hepsi için aynı şekilde. Yine bunlar da tabii e, karakter talent material yazıyor zaten. Talent level up material sağ üst köşede. Her karakter farklı bir şey kullanıyor, kitap kullanıyor. E, ama tabii ki ilk hedef almamız gereken materyal dediğim gibi bu. Bunu sadece e, etkinliklerden alabiliyoruz ve bir karakter için bunlardan üç tanesine ihtiyacımız var. Çünkü üç tane e, seviye atlatabildiğimiz yeteneklerimiz var. Yani bir, iki, üç bunları yapamıyoruz. Bunlar, bunlar kendiliğinden otomatik atlıyor. Bunları ancak e, sadece o şekilde yapabiliriz. Dolayısıyla bunu son seviyeye getirdiğimiz zaman ve bunu ve bunu yani sondan bir önceki seviyeye getireceğiz. O e, taçtan, altın taçtan üç tane gerekiyor olacak sadece bir karakter için. Tabii ki bunu ilk aşamada e, e, hasar, yani damage karakterimize, D P S karakterimize, bizi sahada en çok götüren, sahada taşıyan, en çok kullandığımız karakterimize kullanmamız gerekiyor. Diğer iki aşamalarda diğer yan karakterlerimize kullanabiliriz. Onun dışında buraya baktığımız zaman Princess's Pact demiş. Bütün görevleri muhtemelen tamamladım. Complete the quest Star of Destiny. Star of Destiny dediği bu. Bunu tamamladığımız zaman. Onun dışında o görevi yapmışız sayacak. Accumulate uh, completions of the Meteorite Remains Salvage Challenge. O burada belirtilmemiş. Muhtemelen bunlar. Bunların hepsini belki tamamladığımız takdirde e, bu yapılmış sayılacak ortadaki Accumulate Completions of the Fallen Star Challenge bile. Diğer challenge'ı da yaptığımız takdirde e, Fischl'ı ücretsiz olarak alabileceğiz. Fischl'a sahip olabileceğiz. Fischl'ı olanlar zaten varsa Fischl'ın Constellation'ını yapabilir ya da hiç elinizde yoksa bir Fischl'ınız olmuş olacak. Fischl'ı tabii ki D P S olarak kullanılabilen çok güçlü karakterlerden bir tanesi. Bende var açıkçası, ancak e, bunu da alırsam eğer e, Constellation yapacağım. Dolayısıyla daha da güçlenecek. Şu an kullanmıyorum. Çünkü Fischl Constellation yapınca daha da, yani bütün karakterler öyle, Constellation yapınca daha da kuvvetli hale geliyorlar tabii ki. E, dolayısıyla kullanılabilir hale en azından gelecek diyelim. Tabii ki son Constellation'ına gelene kadar biraz zaman geçecektir. E, bu şimdi neden e, herkes için, özellikle daha doğrusu e, free to play oynayanlar için, ücretsiz oynayanlar için iyi dedim. Çünkü burada bir sürü bu etkinlikle beraber gördüğünüz gibi Mora elde etme şansımız var. E, Primogem elde etme şansımız var. Bunlar tabii ki bir seferlik. Hani her gün yenilenmiyor. İlk gün aç-, açıldığı gün bunları yaptığınız zaman tekrar yenilenmiyor. Ancak ikinci aşamaya geldiğiniz zaman yine bunlar açılıyor. Bunlar açılınca bunları yapıyoruz ve son aşamada Star of Destiny'de diğerlerini yapıyor olacağız. Ve aynı şekilde buradaki görevlerde böyle bunları yapacağız. Bunlar bitince şu diğer aşama Star of Deceitful Dreams açılacak ve dört gün sonra da bu açılacak. Aynı işlemleri o şekilde devam ettireceğiz. Ta ki e, meteor parçacıklarımızı biriktirip e, istediğimiz şeye ulaşana kadar ve en sonunda bütün her şeyi yapmışsak Fischl e, bir artı olarak bizim elimizde kalacak. Evet ve son olarak vermek istediğim bilgi şu. Event Guidelines, Guidelines'a geldiğimiz takdirde aşağıya iniyoruz. Burada ne yazıyor? Character Boost demiş. During the Meteorite Remains Salvage and Fallen Star Challenges, the following characters will receive additional boosts. Yani bu aşağıda belirtilen karakterler, resimleri gösterilen karakterler bu etkinlik süresince gördüğünüz gibi yüzde altmış bonus kazanacaklar. Yani hasar bonusu kazanacaklar.
Bunlara da bir göz atın. Eğer elinizde varsa mutlaka bu karakterleri kullanın. Chongyun, Xiangling zaten. Chongyun'dan ziyade Xiangling herkesin elde edebildiği, e, pull yapmadan e, çıkarabildiği bir karakter. Onun dışında e, lise zaten herkeste var. Bu karakterleri eğer geliştirdiyseniz siz de mutlaka kullanın. Faydanız olacaktır. Evet sevgili dostlar, Genshin Impact Unreconciled Stars etkinliği ile alakalı şimdilik sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. Ee, bir değişiklik olursa sizleri yine güncel tutmaya çalışacağım. Ee, bu arada ben e, Assassin's Creed Valhalla oynuyorum. Ee, seri olarak kanalımda paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa oraya da beklerim. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen, e, like butonuna basarak bana destek olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla, diğer oynayan kişilerle paylaşarak herkese ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bana yine destek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.